<laughs>
Hayır. Hayır lan.
Ben buradayım hadi.
Hayır.
<laughs> Dur çekilin.
Yapma yapma.
Hayır lan. Hayır.
Emre itme.
Ay sıkıştım burada, sıkıştım.
Saat dört.
Tamam. Bir şey oldu, bir şey oldu Minecraft.
Abla.
Bir şey diyeceğim. Minecraft'ta bir şey oldu.
Ne oldu?
Neden?
Ha tamam. Hmm. Buraya doğru yapmış. Şey mi?
Hazineyi bulmaktan vaz mı geçtin?
Yani haya
<gasps> Ne oldu ya?
Ahmet'in
O neydi?
Aa, ametist.
O ne? O ne? O ne?
alacak kadar cesurdayım.
O ne? O ne? O ne? O ne? O ne?
Aa yanında tekne var. Ben şimdi çok kolay alacağım.
Batık Neye?
Hacker'ım ben.
Neyi?
Hacker'ım.
Neye?
Üstün zekayım.
Niye?
E çünkü daha kolay oluyor.
Neyi? Neye? Neye alacak?
Minecraft'ı çok kolay aldı çünkü daha kolay oluyor.
Zoli. Bu kadar.
Neyi?
Bir tane daha gemi bulduk.
İki tane yan yana mı bana böyle geldi?
Yok tek.
Aa, batık değil gemi.
Daha yeni mi gördün?
Kanka iki tane yan yana olabilir. Yok. Olmadı.
Ev bu.
Bir şey mi? Kendine bir ev yap bence birkaç tane.
Çünkü ev. Ben
Göçebe yaşamayı seviyorum. Bir tane daha açık. O sahnede ne kadar tırstık ya.
neydi?
Neydi?
O şeyde.
O şeyde.
Hani var ya teknede.
Ay!
Bir tane daha.
Dur.
Oha. Baba.
Demir.
Abi. Altını almayacağım.
Bir de bence Nether'a git direkt.
Nether'a gitmek için portal olduğunu unutma.
Ee, ne yapıyor musun? Şu an kaç tane var sana? Beş tane. Üç tanesiyle kova yap. Bir tanesiyle çakmak yap.
Onlar ne?
Bir tanesiyle kalkan yapayım.
Parlayan. Onlar.
Oo.
Evet, bir tanesiyle kalkan yap. Beşinde işte böyle
Onların bir tane yerine kazdığında bir şey çıkıyor onlardan. Hazinemizi.
Ha.
Ne?
Bunlardan. Ka kırdığında bir şey oluyor.
Ametisttir mi?
Defelerini açmak için rock krama.
Geldik bence geldik.
Bunların hikayesini bilmiyorum.
Gitmek için can çekişiyor kız.
Kadar Minecraft'ın fiziği. He, hello, this is Minecraft.
Aa. <laughs> Merhaba Minecraft.
E bir şey soracağım.
Şakayla diyorum.
This is me yakın Minecraft.
Şu bloğun üstünde dur.
This is madness. Ben vazgeçtim.
Ay vazgeçtim.
Ya orada magma bloğu vardı. Magma bloğu neden sana nefes vermiyor?
O nefes veren o değil. O içine çekiyor.
Yok işte magma bloğu gibi bir şey mi?
Hayır böyle kaldım.
Sıkılıyorsunuz değil mi?
Hayır.
Tableti kapatayım mı?
Hayır.
Şaka yaptım. Aa bak. Dur.
Ne yapmak istiyorsan? Bakın. Bir biraz oksijenin gitsin.
Oksijenin gitmesi nerede ki?
Bak gidiyor. Gitti.
O ruh kumu.
Bak.
<gasps> Ama canım gidiyor. Hayır.
Yani tam olarak birkaç saniye
Ödüm patladı.
şöyle diyorum.
Ölecektim senin sayende.
Yok yok. Birkaç
<laughs>
Onun altından çıkamadım.
saniye dur sonra hemen çık.
Niye ki? Annemin.
Ne kayboldu şu an.
<laughs>
Ne? Aa tekme gitti. Tekme.
Karada, karada bırakmışsın.
Arada niye bırak?
Allah rahmet eylesin.
Karada bıraktın.
Evet.
Karada bıraktın.
Orada turuncu bir şey görüyorum ben.
Ne görüyorsun?
Baksana şu mavi şey biyomunda.
Hayır.
Görüyor musun?
Evet.
O ne?
Ay sıkıcı sen burada. Bilmiyorum ki.
Bakalım mı gençler?
Evet.
Ben de.
Her zaman döndüm burada.
Ben zaten
Düşmemek için tutuyorum.
iki tane hazine alacağım orada.
Ancak adam e,
Bizim elinde kılıç var. Bunlar.
Biri burada. Aa, birine hiç bakmamışız.
Ha evet evet.
Bu daha kolay buluruz.
gün bat gün batmaya gün batmaya ya, baktı batıyor.
Aa, dur. Buna bakmıştık belki.
Gün battı.
Attım mı?
Gün battı.
Keşke canavarlar suya giremeseydi.
Giriyorlar mı canavarlar şuraya?
Her yere giriyorlar.
Evet.
İyi.
Yani bir blok olmayan canavarların hepsi bir blok olmadığı sürece her yere girebilirler. Aa kapı var.
Aa kapı olacak.
Eskisi gibi artık nefes verebilse keşke.
Ne oldu?
Yukarı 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 run run run.
Ya gün battı. Yatacak bir yer bul.
Ha, dolphin.
Hani. Oha.
Oo.
Oo. Allah Allah bismillah.
Ya o demirleri bir yerde kullan bence.
Öleceğim. Öleceğim.
<laughs>
Ya çekil.
Yunus.
Altıma yapacağım.
Hadi. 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 İyi ki kıyıya yakınmış olsam tabii.
Bir şey diyeceğim bu arada. Gene kal kalbe şey var.
Ne?
Bir dakika, ben mi burada yatayım? Burada yatmazsam kötü şeyler olacak gibi hissediyorum.
Ne olacak?
İskeletler var, zombiler var.
Hayır, onlar çok kolay da olmuyor. Ama öyle değil yani. Şey olarak.
Bir, uzun boylu bir şey bir şey var. Onun evet onun gözüne bakarsan bir şey oluyor.
Enderman. Saldırıyor. Enderman'ler gözüne bakar mısın? Saldırıyor.
Aynı utan utangaç adam gibi.
Şimdi ben buraya eşyalarımı sayılır.
Ama onu bir yerde
Aa, çakmak yapabiliyorum.
Evet, ben sana kaç defa dedim.
Ama işte onun için portal lazım.
patlayacak onlar da.
Allah'ım.
Aa, pembe pembe pembe.
Patlamaz.
Yatak nerede? Aa bak, yatak resmi var burada.
Kanka.
Şurada yatak resmi var.
Tahta lazım. Heh. Buradan alabilirim ki.
Yünle yatak yap. Uyuman lazım. Ölürsün.
Ay neyse, bu kadar almaya gerek yok. Aa var var. Ya yine mi ya?
Keşke yatağı yanına alsaydın.
Neyse, bir şey olmaz. Tamam, bu kadar yeter.
Daha bir sürü demir varmış zaten. Yetmezmiş.
Bir şey söyleyeyim. Neden uyumak zorundasın? Zombi falan yok.
Evet.
Uyuyacağım çünkü eğer ölürsem eşyalarımı daha yakından alabilirim. Çünkü ölürsem eşyalarımı alsam bile şöyle bir şey var.
Aa.
Ne yapıyorsun?
Alttan bir şey alıyorum. Bunu da alırsam artık vaktimden yenmeyecek.
Hadi hadi. Evet.
Anne, anne dedim sandım bir an.
Hadi son.
Hadi. Hadi başarabilirsin. Haydi.
Hadi.
Yavaş.
Tamam.
Yapsın.
Tamam bence yeter o kadar.
Şükür ya. Yani anca.
Bizim bir de artarmış. <laughs> Artar. E sekiz tane.
Yok ki.
Yatak yap. Yatağa gir.
Tamam da yatak yapacağım.
<laughs>
Alanı genişletiyor mi? Bir, bir, bir kere de gittiğim bir yerden şu masayı alsan şaşarım.
Masayı mı?
Evet, çalışma masası.
Ne oldu? Yatağa mı girdin?